Osmanlı arşivlerinde açıkça yer almasa da halk arasında kulaktan kulağa anlatılan tuhaf bir hikaye vardır. on yedinci yüzyılın sonlarına doğru İstanbul'da görev yapan bir Osmanlı subayı, gelecekle ilgili inanılmaz bilgiler verdiği iddiasıyla mahkemeye çıkarılır. Anlatılanlara göre bu subay, henüz yaşanmamış savaşları, padişah değişimlerini ve hatta bazı doğa felaketlerini önceden bilmektedir. Başta deli zannedilse de verdiği tarihler ve olaylar birebir çıkınca çevresindekiler dehşete düşer. Subayın ifadesi ise daha da ilginçtir.
Ben sizin çağınızdan değilim. Geldiğim yer çok uzakta ve çok ileride.
Sorgulamalar sonrası akıl hastası ilan edilir, belgeler gizlenir ve bir daha kendisinden haber alınamaz. Bazı rivayetler onun başka bir boyuttan geldiğini, bazıları ise geleceği gören bir zatın reenkarnasyonu olduğunu söyler.